Başlıktan filmi övmeyeceğimi, bilhassa ne kadar rezil bir film olduğunu anlatacağımı anlamış ve muhtemelen şaşırmışsınızdır. Çünkü son bir hafta içinde sırf filmde Leonardo oynuyor ve birkaç eğlenceli aksiyon sahnesi var diye filmde açık açık solcu teröristleri övdükleri bu filme iyi dediler ama değil. Bir filmin sadece aksiyon tarafının iyi olması onu iyi yapmaz. Mesela bence gerçekten iyi tüm filmler o veya bu şekilde bir mesaj aktarır. Bu filmde aktarıyor. Tek sıkıntı aktardığı mesajın teröristler iyi insanlardır, teröristleri sevin, teröristler ahlaklı insanlardır gibi iğrenç bir Amerikan radikal sol propagandasından ibaret olması. Filmi izlemeyi düşünmeyenler için gelin filmin hızlı bir özetini yapayım. Leonardo DiCaprio'nun canlandırdığı karakter aşırı solcu bir terör örgütüne mensup. Bu teröristlerin neler yaptığını gelin hızlıca özetleyelim. Askerlerin yasadışı göçmenleri, sınır kaçakçılarını falan tuttukları bir tesise bombalı ve silahlı eylem düzenleyerek hırlı mı, hırsız mı, katil mi, tecavüzcü mü oldukları belli olmayan bir sürü yasa dışı göçmeni ülkeye salıyorlar. Ama sorun şu ki film bunu kahramanca bir hareket gibi gösteriyor. Film bunlara terörist demiyor tabii. Filme göre onlar halkın el üstünde tutması gereken halk kahramanları. İşte DiCaprio bu terör örgütünde yer almakta. Bir de DiCaprio abimiz şu siyahi kadınla sevgili. Film tam bir S J V mastürbasyon filmi olduğu için bu kadın aynı zamanda teröristlerin lideri. Tam olarak lider olmasa bile teröristler arasında çok önemli biri. Bu şerefsizler sadece yasa dışı mültecileri tesislerden kaçırıp sokaklara salmakla kalmıyor, bankada soyuyorlar. Hatta banka soygunu sırasında bir başka siyahi kadın banka gişelerinin üstüne çıkarak "Bana bakın, ben siyahiyim, kadınım ve gururluyum" diyor. Altını çiziyorum, bunu banka soyarken söylüyor. Filmin hem senaristi hem de yönetmeni olan Paul Thomas Anderson'a göre siyahi kadınlar sadece siyahi oldukları ve kadın oldukları için filmde de onların banka soymasını, hatta bu soygun sırasında bankanın güvenliğini vurarak öldürmesini sol idealler için yapılabilir ufak şeyler olarak göstermiş. Üstelik bunlar filmin bir noktasında bazı senatörlerin seçim ofislerini falan da bombalıyorlar. Bu konuyu detaylı anlatıyorum çünkü bu kişilerin tartışmalı kişilikler olmadığını, bunların tümüyle katil olduklarını anlamanızı istiyorum. Bu siyahi terörist kadın filmin bir noktasında hamile kalıyor. DiCaprio o kadınla sevgili olduğu için çocuğu kendinden zannedip büyütüyor ama haliyle aslında çocuk ondan değil. Filmde ırkçı beyaz bir asker var. Kadın DiCaprio'yu bu askerle aldatıyor. Orada hamile kalıyor ama bunu tabii ki DiCaprio'ya söylemiyor.
Üstelik daha da berbat olan kısmı, çocuk daha bir iki yaşındayken bu iğrenç kadın kendi çocuğuna bakmak istemediği için bir nevi evden kaçıyor. DiCaprio ise çocuğu elinden geldiğince on yedi yaşına kadar falan büyütüyor. Şimdi bir filmdeki kötü karakterleri bir yönetmen özellikle siyahi seçse ve siyahilerin bu doğasında var, onlar zaten kötüler dese adamı topa tutarlar değil mi? Irkçı olduğu için. Ancak bir yönetmen bunun tam aksini yaptığında kimse ona ırkçı demiyor. Hatta azınlıklar tarafından bu kişi yüceltiliyor. Bunu söylüyorum çünkü film teröristleri daha çok pohpohlamak için teröristlerin karşısına kendilerine neo-nazi maceracıları diyen gizli bir örgüt koymuşlar. Bu örgütte toplam beş altı kişi var. Hepsi ırkçı, hepsi yaşlı, zengin ve tabii ki hepsi beyaz. Ama diğer tarafı haklı gösterebilmek için bu tarafın ırkçılık seviyesini o kadar artırmışlar ki filmin sonunda bu askerin daha önce bir kez siyahi bir kadınla yattığını öğrendikleri için adamı öldürüyorlar. O kadar ırkçılar yani. Filmin yönetmeni Paul Thomas Anderson gibi kendilerine sosyal adalet savaşçısı diyenlerin anlamadığı şey tam olarak şu. Biri birine sırf siyahi ve kadın olduğu için ekstra saygı duymuyorsa, pozitif ayrımcılık yapmıyorsa bu onun ırkçı olduğu anlamına gelmez. Akıllı ve mantıklı insanlar biri sırf beyaz bir erkek olduğu için ona pozitif ayrımcılık yapmadığı gibi siyahi kadınlara da yapmazlar. Ama bunun gibi aptallar beyazları yerden yere vururken siyahların yüceltilmesinin de ırkçılık olduğunun bile farkına varmazlar. Film hikayesi gereği kızını kurtarmaya çalışan bir babanın perspektifinden çekildiği için ona hak vermemek elde değil. Kızını öldürmeye çalışan beyaz bir adamın elinden kızını kurtarmaya çalışan bir baba izliyoruz filmde en nihayetinde. Ama her ne kadar kızını kurtarmak iyi bir niyet olsa da bu adamın daha önce sayısız bombalı eylem yaptığı, sayısız banka soyduğu, sayısız kez masum insanları öldürdüğü de bir gerçek. Ama tabii film o kısımları göstermiyor. Peki içerdiği bu iğrenç terörist propagandalarını bir kenara bırakırsak film nasıldı derseniz o zaman fena değildi diyebilirim. Bol kovalamacalı, bol aksiyonlu, kötü adamlar tarafından kızı kaçırılan adamın kızını kurtarmaya çalışma hikayesi. Filmin sonuna doğru cidden kaliteli, insanı içine çeken birkaç aksiyon sahnesi de var. Hatta yer yer filmin mizahi yapısı bile iyi sayılabilir. Ama işte bu film yine de benim için rezalet bir film olacak. Benim için filmin içerdiği mesaj bir katsayıdır. Bu katsayı filmin toplam teknik kalitesiyle çarpılır. Bu film içerdiği solcu teröristler iyi insanlardır, eğer biri hem kadın hem siyahi ise gururlu şekilde banka soyabilir gibi iğrenç mesajlar içerdiği için bu katsayı benim gözümde sıfırdır. Film teknik kısımlardan puan toplasa da sıfırla çarpılınca değeri kalmıyor haliyle. Bakın arkadaşlar, ben solcu biri değilim, bunu zaten anlamışsınızdır, ancak ben sol karşıtı da değilim. Entelektüel bir düzlemde solcu arkadaşlarımla tartışmak cidden en keyif aldığım aktivitelerdendir. Hatta bazı sol fikirleri destekleyip mantıklı bulurum.
Mesela bir liberal olarak bazı regülasyonların hiç olmamasındansa olmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Tıpkı havacılık sektöründeki gibi. Havacılık sektöründe bu kadar regülasyon olmasaydı, isteyen istediği uçağa binseydi, günümüzün yüzde biri kadar bile güvenli olmazdı. Skalanın solunda kalan politikaları beğenmesem de yasa dışı mültecileri ülkeye sokmak için bombalı eylemler yapan, bankaları kapitalist merkezler olarak gördüğü için onların soyulmasında sorun yok. İyi insanlar da banka soyabilir. Hatta istemese de arada bir güvenlik görevlisi öldürmek zorunda kalabilir gibi solun solu fikirlere izin verin de karşı çıkabileyim. Birçok kişi film hakkında birçok video yayınladı. Gördüğüm kadarıyla birçoğu da filmden olumlu olarak bahsetmiş ama ben özellikle birine çok takıldım. Biri incelemesinde film içerdiği harika politik mesajlarla çok iyiydi demiş. Buradan o arkadaşa ve onun gibi düşünen tüm arkadaşlara sesleniyorum. Tam olarak o harika mesajlar neydi ben tam anlamadım. Mesela sınırımızdan daha çok Suriyeli, Afgan geçebilsin diye Türk askerlerine karşı silahlı bombalı eylem mi düzenleyelim? Ülkemde Suriyeli istemiyorum diyen siyasetçilerin evlerine bomba mı yollayalım? Bunu soruyorum çünkü filmin politik duruşu bu. Eğer bir siyasetçi sizin istemediğiniz bir düşünceyi savunuyorsa ona bomba yollayabilirsiniz ya da sınırdan Afgan ve Suriyelilerin geçmesine askerler izin vermezse askerlere silahlı operasyon düzenleyip gerekirse mültecileri salmak için onları öldürebilirsiniz diyor size film. Burada bu filmin politik duruşunu öven arkadaşlara tekrar seslenmek istiyorum. Tam olarak hangi kısmı övdünüz? Yorumlarda cevaplar mısınız? Nasıl ki bazı Müslümanlar yüzünden bazı insanlar kendine Müslüman demeye, bazı sağcılar yüzünden kendine sağcı demeye utanır oldularsa, bu film gibi filmler yüzünden bazı insanlar kendilerine solcu demekten utanır hale geldi. Çünkü günümüzde politik olarak arada bir yerde olmanıza izin yok. Neyse, bu haftalık benden bu kadar. Her cumartesi on sekiz on sekizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.